Uyanmadı hala.
Uyanacak, iyileşecek, kalkacak ayağa. Üzme sen de kendini hadi artık.
Babaannem benim hayatımdaki tek ailem. Tek yakınım. Tek sırdaşım. Canım o benim.
Ne güzel. İki kişilik yuvada birbirinizin her şeyi olmuşsunuz. Ben kocaman aileleri, bir sürü arkadaşları olan insanlar biliyorum yapayalnız. Neyse. Üstümüz çok kirlendi, bir şeyler alalım istersen ha.
Yok, ben böyle kalsam daha iyi. Babaannemi yalnız bırakmak istemiyorum.
Peki tamam. O zaman ben hemen gidip geliyorum.
Annem. Ya sana bir şey olsaydı? Ne yapardım ben?
Özlem, ben seni New York'a temelli yerleşti sanıyordum.
Niyetim oydu ama yapamadım.
E tabii canım, şimdi insanın kendi memleketi, kendi insanı gibi olur mu? Olmaz tabii.
Haklısın Sema teyzeciğim. Burada özlediğim o kadar fazla şey var ki ayrı kalamadım daha fazla.
Hay Allah ya. Benim birine telefon etmem gerekiyordu, kusura bakmayın.
Ah Selim, ay nihayet ya. Sabahtan beri seni arıyoruz, çok merak ettik. Sizdeyiz şu anda yemekte. Özlem abla da geldi Amerika'dan. O da seni soruyor.
Şimdi gelemem Melisa. Arkadaşımın başına bir kaza geldi. Onunla ilgilenmem lazım.
Ne kazası ya? Hastanede misin sen?
Evet, bizim Cihan'ların hastanedeyim. Söyle bizimkilere merak etmesinler beni. Geç gelirim. Yanında olup ilgilenmem lazım.
Tamam tamam, söylerim, merak etme.
Ben bir elim yüzümü yıkayayım. Çantamı da alayım.
Fıstığım.
Abim.
Odan aynı.
Seviyorum sizi.
Hı. Ne oldu, konuştuk mu? Geliyor mu?
Yok gelemiyor. Bir arkadaşı kaza geçirmiş de onunla ilgilenmesi gerekiyormuş.
Kaza? Ne kazası? Arkadaşı kim? Cengiz. Selim'e bir şey olmuş olmasın?
Nilgün. Tamam. Tamam abartma lütfen. Bir şey olmamış. Öyle olsa ben kaza yaptım derdi. Öyle değil mi?
Tamam. Kimmiş arkadaşı söyledi mi kızım?
Yok, söylemedi. Ama ben biliyorum nerede olduklarını. Gider hemen öğrenir size haber veririm. Siz hiç merak etmeyin.
Beni de söyle bir arasın. Tamam.
Tamam söylerim.
Ben de Mahir'e haber vereyim. Biz kalkalım. Biraz geç oldu. Kusura bakmayın. Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Bütün raporları sabah ofisime bekliyorum. Kesinlikle aksatmayın. Peki.
Mahir.
Özlem. Ne yapıyorsun? Bir gören olacak.
Seni çok özledim.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz, haber vereceğim.
Dikkatli ol.
Tamam anne.
Özlem.
Mahir.
Arzu?
Sen ne yapıyorsun burada?
Şirketi aradım.
Çok yorgunum. Melisa da gidiyor. Biz de kalkalım mı artık?
Kalkalım. Tamam hayatım, kalkalım.
Çok güzel olmuş. Tam üstüne oturmuş.
Tam oldu. Çok teşekkür ederim. Ölçülerimi doğru tahmin etmişsiniz.
Mesleki alışkanlık.
Cennet Hanım.
Evet.
Babaannenizin durumu gayet iyi. Sadece tedbiren bu gece burada tutalım. Yarın muayeneden sonra gönderelim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel buraya gel gel.
Çok teşekkür ederim sizin sayenizde, çok teşekkür ederim.
Şş, tamam tamam ağlama. Tamam tamam niye ağlıyorsun? İyileşti işte.
Selim?
Melisa ne işin var burada senin? Hayırdır?
Vallahi ben de en az senin kadar şaşkınım şu anda. Bir arkadaşım kaza geçirdi demiştin.
Evet. Cennet'in evi yanıyordu. Babaannesi içerideydi. Son anda kurtardık kadını. Kurtarmasaydık kaybediyorduk.
Selim Bey gözünü kırpmadan alevlerin içine daldı. O olmasaydı belki babaannem yaşamayacaktı şu an.
Cennet Hanım, doktor hanım bu ilaçları almanızı söyledi Mukaddes Hanım için. Yolun başında bir nöbetçi eczane var, oradan alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
İstiyorsan sen gitme, ben gideyim. Tamam dinlen sen biraz. Alırım ben ilaçları.
Gerek yok, eczane yakınmış zaten. Ben gidip alırım.
İyi tamam.
Teşekkür ederim.
Ya sen gerçekten babaannesi için yanan bir yere mi girdin Selim? Ya aklını mı kaçırdın? Ölecek miydin cennet için?
Cennetle ne alakası var bunun Melisa? Kimin için olsa aynı şey yapardım. İnsan o insan. Ayrıca sen ne hakla bana hesap soruyorsun? Hı? Sen önce sabah yaptığın pisliği temizle.
Söyledin mi cennete?
Söyledim mi diyor bir de hala ya. Söylemedim ama bir daha yaparsan söyleyeceğim.
Yok, gerçekten yapmam. Affettin mi beni?
O kadar kolay değil bu sefer. O kadar kolay değil.
Arzu?
Canım.
Yatmıyor musun?
Melisa'yı bekleyeceğim ben. Sen yat.
Peki.
Mahir. İyi ki zamanında tanışmışız.
Babaanneciğim daha iyisin değil mi?
Merak etme yavrum, iyiyim ben.
Canım. Selim Bey kurtardı seni.
Allah razı olsun evladım. Gönlünde yüzün kadar aydınlık demek.
Estağfurullah. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yapmazdı. Değil mi Melisa?
Öyle tabii. Selim başkadır. Benzemez kimseye. Biz gidelim artık. Siz de dinlenin. Tekrar geçmiş olsun Mukaddes Hanım.
Sağ olun evladım.
Hadi Selim.
Ben kalacağım. Bir şey lazım olur. Buradayım ben, tamam. Git sen.
Gerek yok, zaten çok fazla şey yaptın bizim için. Git dinlen sen de.
Tamam. Madem sen öyle istiyorsun gideyim. Ama bir şey olursa önce beni arayacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı? Tamam. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol yavrum.
Sağ ol.
Hadi yürü.
Güle güle.